Arkadaşlar selam, Kadın İsterse kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün şöyle bir şey yapacağım. Yıllardır benim de aradığım ama cevabını bulamadığım bir şeyin videosunu çekeceğiz. Diyelim ki yemek yaptık. Yemeğin e, salçası fazla olursa ne yapacağını herkes biliyor. Yani kaynamış suya kaynamış su ilave ederiz, salçayı açarız, koyuluğunu gideririz. Ama diyelim ki salçası az geldi. Yani böyle kötü bir sulu ama az sulu, az salçalı bir su haline geldi. Yani hiç kimsenin görmek istemediği. Bu yemeğin salçasını nasıl ayarlarız? Şimdi arkadaşlar ben bilerek e, yemeğin salçasını az koydum. Şimdi size göstereceğim. Bakın. Bahsettiğim bu. Salçası azdır. Ne kadar halimlenirse halimlensin, ne kadar kaynatılırsa kaynatılsın, bu özdeşleşse bile az kalacaktır. Şimdi bunu nasıl kurtaracağımızı göstereceğim size.
Şimdi bir,
Bu hazırladığımız su kendi kendine kaynarken bir tane tencere, küçük bir tava, her şey olabilir, alıyoruz ve birazcık yağ ekliyoruz. Şimdi ben buna yaklaşık böyle bir, bir yemek kaşığı salçayı ekliyorum ve salçanın kokusu çıkana kadar az yağda kavuruyorum. İyice rengi dönene kadar, kokusu çıkana kadar kızartıyoruz. Bildiğiniz kızartıyoruz. Şimdi bu hazırladığımız sudan buraya ilave ediyoruz. Bakın şimdi salça eriyor. Yeteri kadar suyu doldurun. Bakın salça yumuşamaya, erimeye başladı. Şimdi bu hazırladığımız ek salçayı yemeğin içine ilave ediyoruz. İyice karıştırıyoruz ki birbirleriyle özleşsinler. Şimdi arkadaşlar o salçayı ilave ettikten sonra bir beş dakika kapağı açık bir şekilde kaynamaya bırakıyoruz ki e, iyice özdeşleşsin salça ile su. Bakın şimdi sos son halini size göstereyim.
Daha koyu bir kıvam isteyen daha çok salça katabilir. Ama bence ideal kıvam budur. Fasulyede de, bu tarz salçalı yemeklerde de. Arkadaşlar eğer videom işinize yaradıysa, yemeğinizi, akşam yemeğinizi kurtarabildiyseniz en azından lütfen beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.